Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar. Niye benim video çekmediğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü benim kanalım çalınmıştı, o yüzden video çekmiyorum artık. yüz abone oldum mu devam edeceğim videolara. Evet arkadaşlar. Bu Q V R N P U B G kanalı. Ana kanalım gitti arkadaşlar. Bu kanalımı yüz abone yapın dediler gibi video çekmezsem Q Z Q V R N P U B G değilim ben. Şimdi ne yapacağız? Kupa kasacağız. Neyle kassak?
Rat attack!
Eşte kassak.
Smell rubbish!
Tamamdır.
I smell rubbish! Time to take out the rubbish.
Şu an başladık.
Get off, you rascal.
Ama eşi, eşin de hasar çok.
Time to take out the rubbish.
Görev yapak o zaman.
Try to keep time.
Max'le basıyoruz. Arkadaşlar, kanalımı geri almak için ne yapmam lazım? Bilgi verebilirsiniz bu arada yorumlara. Yorumlara yazabilirsiniz, yani bilgi verebilirsiniz. Kanalımı nasıl almak için.
Try to keep up.
Öldürdüm ama. Arkadaşlar, Granny videosuna devam edeceğiz arkadaşlar. Canlı yayında Granny oynayacağız. Canlı yayınım açılsın. Yeni elli abone oldum zaten arkadaşlar. Canlı yayında Granny videosu değil, canlı yayın açacağız işte. Öyle robot Granny'yi öldürmeye çalışmaya çalışacağız.
Arkadaşlar bu arada Quiz Twrizpubg'den kanaldan aboneden çıkın. Çünkü benim artık erişimim yok arkadaşlar. Çünkü ben oradan video yapamıyorum artık. Kanalım çalındı bu yüzden arkadaşlar videolarda yapmıyorum arkadaşlar. Ben de o yüzden hesabı silmek zorunda kaldım. Yani oradan aboneden çıkın, bu bu kanala gelin artık. Bu yeni kanalım arkadaşlar.
Max energy! Turbo time!
Sıkıştırdılar.
Turbo time!
Şu an kasıyoruz Max'le. Bula bula benim kanalımı buldu. İki yıllık emeğim gitti arkadaşlar yani. Oradan kit ne alaka yani? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşmeyle Kulverene P U B G ile kalın.